Yaş bir kere gelip dayandı mı artık yetmişe? İnsan da istese de kalmıyor eski şevk ve neşe. Hemen her gün alınan bir acı haber, bir ölüm. Artık fayda da etmiyor akşamları tek şişe. Yıllar çabuk geçti, tende ve deride kırışıklar. Kulakta alet, gözlerde lens, gece parlar ışıklar. Ayırmak zorlaştı bal ve peteği. Nerede eski günler? Değil gezip eğlenmek, hayatta kalmak bile bir hüner. Saçlar ya bembeyaz ya dökülüp yer yer açılmış. Sanki geçmişin tüm sırları tek tek ortaya saçılmış. Meyveyi ısırırken bile artık senin değil o dişler. Zaman hızla geçiyor. Saatler devamlı aleyhe işler. Çakıl'da ve Taşlık'ta söylenen şarkılar hala aklımda. Pera salonunda Sibel Can on yedilik ışıltısıyla masamda. Unutulmaz olanlar. Vazgeçtim artık çatmaktan kaşları. Kulağımda Karagümrük, Fareli'deki devrim marşları. altmış sekiz kuşağının haykırışları, atılan özgürlük sloganları, altıncı filoya defol günleri, nasıl da kovmuştuk onları. İdealist, mücadele dolu anılar her an gözlerimde. Galata Köprüsü'ndeki balık ve rakı keyfi özlemimde. Unutulmaz Gülhane Parkı'nda yaz akşamları serinliği, Sarayburnu'nda denize girişimiz, suyun soğuk ve derinliği. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray maçlarının kardeşliği, aklımdan çıkmıyor coşku ve heyecanlı tezahürat günleri. Kimler gelip geçti bu dünyadan, götüremediler bir şey. Sen de geldin ve gideceksin, arkanda kalacak her şey. Yedi yaz, yedi kış, dört mevsim, yaş yetmişi biraz geçti. Sadece anılar kaldı, pişmanlık faydasız, iş işten mi geçti? Kalan dostları ara gelemeseler de senle meyhaneye. Mutlu ol en azından, sevin düşmüyorsan hastaneye. Har vurup harman savur, hala elinde varsa bir kalan. Kimselere aldırma, deseler de varlığını ediyor talan. Sabancı'nın avucunu çıkarıp gösterdiği gibi tabutundan. Duyacağın son şey bir Fatiha olacak o musalla taşından. Her şey geçici ve unutulur. Geride sadece kalır hatıralar. Aşklar, sevgiler, dostluklar. Seni yalnız sevenler hatırlar. Cahit Sıtkı'yı dinlersen yaş iki çarpı otuz beş, hayat bitti. Son yirmi beş yıla bakarsan aslında çoğu zaten heba olup gitti. Yine de hayatta kal, hiçbir şey kaybetme inat ve azminden. Yaşama sarıl, en anlamlı gelecek budur şu andan itibaren.